Efendim hayatım, söyle papişim.
İbrahim, cüzdanım çalındı. Şarjım bitiyor. Bankayı aramaya yetmez. Çabuk bankayı ara. Kredi kartımı iptal etsinler. Alışveriş yaptığıma dair mesajlar geliyor. Hemen ara.
Çalmıyor, şarjı bitti. Tık tık. Dıt.
Para Bank'a hoş geldiniz. İsmim Jale. Nasıl yardımcı olabilirim?
Jale Hanım merhaba. Eşimin cüzdanını çalmışlar. Kredi kartından alışveriş yapılıyor. Hemen kapatmak istiyoruz. Kendisinin şarjı bitti. Telefon da açamıyor. Benimle yapabilir miyiz?
Tabii hemen yardımcı olalım. Öncelikle size hitap edebilmem için isminizi öğrenmem gerekli.
İbrahim Çekiç.
İbrahim Bey, eşinizle ilgili bazı bilgileri teyit etmem gerekecek. Öncelikle eşinizin kimlik numarasını alabilir miyim?
Telefonum da kayıtlıydı. Bir saniye. Söylüyorum. 456 783 21.
Eşinizin adı, soyadı?
Eşimin adı soyadı. Adı...
Evet, dinliyorum.
Eşimin adını unuttum.
Eşinizin adını unuttunuz. Güvenlik protokolleri gereği eşinizin adı soyadı olmadan işlem ekranında ilerleyemiyorum. Ayrıca lütfen ekranımda gördüğüm ismi söyleyin. Çünkü şu anda 500 liralık bir harcama yapılıyor. Hem de kartla.
500 lira mı? Hanımefendi, ben genelde kendisine hayatım derim, aşkım derim, papiş derim. O yüzden unuttum ismini. Bu seferlik böyle yapsak olmaz mı?
Maalesef beyefendi. Yalnız sakıncası olmazsa merak ettim de papiş nedir?
Papatyaları sevdiği için taktığımız bir lakap. Ne olur yardım edin. Yeni televizyon almak için biriktirdiğimiz paralar gidiyor şu an.
Beyefendi, önemli olan şu anda para mı? Eşinizin adını unutmuşsunuz. Bu resmen boşanma sebebi.
Mı? Hanımefendi, duyuyorum sizi. Yalnız doğru karım duymamalı bunu. Eyvah, basıldık, karım geldi. Kim o?
Baba benim.
Oğlummuş oh.